Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dizel motor jeneratörleri. Bildiğimiz gibi jeneratörler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Simülatörümüzde hareket enerjisi elde etmek için dizel motorlar kullanılmaktadır. Simülatörümüz üç bölüme ayrılmıştır. Kontrol paneli, Main Switchboard ve diyagram. Kontrol panelinde dizel motorun çalışması ile ilgili bölümler kontrol edilmektedir. Main Switchboard'da ise jeneratörlerin çalıştırılması ile ilgili bölümler kontrol edilmektedir. Diyagramda ise dizel motorun çalışması için gerekli valflerin kontrolünün yapıldığı bölümdür. Sistem elemanları. Kontrol paneline baktığımızda ise kendi içinde üç bölüme ayrıldığını görüyoruz. Dizel jeneratör bir bölümü, dizel jeneratör iki bölümü ve altta diğer kontrol bölümü. Dizel jeneratör bir bölümüne baktığımızda en üstte R P M dediğimiz dakikadaki devir sayısını gösteren bir devir saatimiz mevcut. Onun hemen altında dizel motorun arızalarını gösteren bir lamba grubumuz mevcut. Burada L O Low Press dediği Lubrication Oil Low Press, yağlama yağı basıncı düşük. Onun altında L O High Temp, Lubrication Oil High Temperature, yağlama yağı yüksek sıcaklık. F V Low Press, Fresh Water Low Press, tatlı su basıncı düşük. Onun altında F V High Temp, Fresh Water High Temperature, tatlı su sıcaklığı yüksek. Start Air Low Press, başlatma havası basıncı düşük. Standby, yedek. Onun altında bir buton grubumuz var. İşte dizel, dizel jeneratör bir başlatma seçenekleri. Manuel, auto diye ayırmış. Buradan hangi seçenekte başlatmak istiyorsak ilgili switch'e çeviriyoruz. Örneğin otomatik çalıştırmak istiyorsak buradan iki konumuna almamız gerekiyor.
Onun sağında ve solunda dizel motor start ve dizel motor stop butonlarımız mevcut. Onun altında yine bir lamba grubumuz mevcut. Dizel motorun şu anki durumunu gösteren bir lamba grubumuz var. Start, stop ve out olmak üzere. Onun altında prelubrication pump mode. Yani ön yağlamayı pompası başlatma seçenekleri diyebiliriz. Bu da stop, stop, start, auto diye ayrılmış. Aynı şekilde dizel jeneratör bir için bahsettiğim tüm hususlar dizel jeneratör iki için de aynı. Gördüğümüz gibi ampul ve switch e, isimleri ve seçenekleri aynı. En altta ise buradaki lamp, lamp test dediğimiz bizim switchboard'umuzdaki ampullerin sağlam olup olmadığını gösteren bir lamp testimiz var. Biz bunu tıkladığımızda tüm ışıkların yandığını görüyoruz. Burada herhangi bir e, ampulde bir patlama, yanma veya benzeri bir durum olduğunda buradan tespit edebiliyoruz. Onun bir yanında Reset After Shutdown var. E, dizel jeneratör herhangi bir şekilde stop ettiğinde ilgili arızaları sıfırlamak için kullandığımız bir sıfırlama butonumuz. Onun bir yanında D G Standby Selection. Dizel jeneratör yedekleme seçenekleri. Örneğin ben dizel jeneratör biri çalıştırdım. ikiyi yedi alacağım. Buradan hangi jeneratör yedi almak istiyorsam onu seçiyorum. Bu şekilde jeneratörleri yedeklemiş oluyorum. Bunun dışında hemen bir yanında alarm confirmation, alarm doğrulama var. Herhangi bir şekilde bir arıza ışığı yandığında buradan o ışığı, o ışık fasılalı yanıp söner. O ışığı sabitlemek için buradan alarm confirmation yapıyorum ve o arada e, gerekli arızaya müdahale etmiş oluyorum. Kontrol panelinden main switchboard'a gittiğimizde ise main switchboard'un kendi içerisinde üçe ayrıldığını görüyoruz. Jeneratör bir bölümü, senkronizasyon bölümü, jeneratör iki bölümü. Jeneratör bir bölümüne baktığımda üst tarafta gösterge grubum var. Güç göstergesi, megawatt cinsinden, reaktif güç göstergesi, voltmetre ve ampermetre. Onun altında bir faz switch'im var. L bir, L iki, L üç fazları. Onun altında jeneratörü devreye alma ve devreden çıkartma butonlarım var. Onun altında ise statör heat dedim, yani statör ısıtma var. Aynı şekilde jeneratör birdeki e, devre elemanların aynı şekilde jeneratör ikide de olduğunu görüyoruz. Ortadaki main switchboard'unda ise Sol tarafta bir voltmetre, frekans gösterge, senkroskopum, bush bar, hangi faz arasında akım olacağını seçen bir bush barım var. Onun yanında senkronizasyon, özellikle manuel senkronizasyon yap- yaparken kullandığım bir hız arttırıcı ve hız azaltıcım var. Aynı şekilde bunun üstünde e, senkronizasyona bağlı olarak yanıp sönen ışıklarım var. Bunu uygulama olarak göreceğiz. Onun altında senkronizasyon switch'im var. Hangi jeneratörü senkronize edeceksem seçtiğim bir switch'i. Senkronizasyon seçici, manuel mi otomatik mi yapacağımı ifade ediyor. Otomatik senkronizasyon butonu, jeneratörü otomatik olarak ve yavaş yavaş kademeli olarak devre dışı bırakan butonu, hangi jeneratörün devrede olduğunu gösteren bir ışık grubu ve direnç gösterge. Main switchboard'dan diyagramlara geçtiğimde ise dizel motor çalışma diyagramını görüyorum. Burada mavi ile gösterdiğim hatlar fresh water, tatlı su hatları. Turuncu ile gösterdiğim hatlar diesel oil, yani yakıt hatları. Turkuaz rengiyle gösterdiğim hatlar start air, yani başlatma havası hatları. Yeşil ile gösterdiğim hatlar seawater, yani deniz suyu hatları. Sarı ile gösterdiğim hatlar lubrication oil, yani yağlama yağı hatlarımdır. Burada elemanlara dikkat edecek olursak ortada dizel jeneratör bir ve dizel jeneratör iki var. Üstten sayacak olursak tatlı su tankım, yakıt tankı, başlatma havası tankı, tatlı su pompa, deniz suyu pompa, yakıt pompa, yağlama yağı pompası, ön yağlama yağı pompası, filtrelerim. Şurada valflerim var. Bu valflerden siyah ve beyaz olanlar valfin tek yönlü bir valf olduğunu gösteriyor. Yani boru içerisindeki akışkanın sadece beyaz ok yönünde gidebildiğini ifade eder. Şurada bir termostatik valfim var.
Şurada yağlama yağı kuleri, yani yağlama yağı soğutucusu, tatlı su soğutucusu. Şurada denizden giriş valfi, filtre. Şurada da denize çıkış valfim var. Aynı şekilde dizel jeneratör birdeki pompa ve pompa filtre soğutucu grubu dizel jeneratör iki için de geçerli. Sistemin çalışması. Buradaki yakıt pompam filtre vasıtasıyla yakıt tankından çektiği yakıtı dizel motora gönderir. Aynı şekilde tatlı su pompam tatlı su tankından çektiği suyu kulerlere ve dizel motora göndererek dizel motorumun soğumasını sağlar. Aynı şekilde deniz suyu pompam denizden çektiği suyu buradaki kulerlere ve dizel motora gönderir ve dizel motorumun soğumasını sağlar. Buradaki e, yağlama yağı pompam ve ön yağlama yağı pompam dizel motor sump tanktan aldığı yağı e, dizel motor ilgili alıcılarına gönderir. Bu sayede dizel motorumun yağlanma işlemi sağlanmış olur. Burada iki tane kulerim var. Bu kulerlerden bir tanesi yağlama yağı soğutucusu. Deniz suyu vasıtasıyla e, yağlama yağını soğutur. E, buradaki e, tatlı su soğut-, soğutucum da aynı şekilde deniz suyu vasıtasıyla tatlı suyu soğutarak dizel motorumun ideal sıcaklıkta kalmasını sağlar. Dizel jeneratörün çalıştırılması. Dizel jeneratörü çalıştırmak için diyagramda tüm valfleri açıyoruz. Evet, sırasıyla tüm valfleri açacağım. Açtıktan sonra kontrol ediyorum. Sonrasında kontrol paneline geçiyorum. Dizel motorlar çalıştırılmadan önce ön yağlama işlemi yapılmalıdır. Bunun için şuradaki prelubrication pump moddan bir konumuna alıyorum. Şu an dizel motorumuzun ön yağlama işlemi yapılıyor.
Ön yağlama işlemini bitiriyorum. Bunun için stop konumunu aldım. Sonrasında dizel jeneratör bir başlatma seçeneğinden bir manuel konumunu alıyorum. Sonra start butonuna basıyorum. Ve gördüğüm gibi dizel motoru çalıştı. Yaklaşık bin devirde çalışıyor. Jeneratörün devreye alınması. Dizel motoru çalıştırdıktan sonra elektrik üretebilmek için jeneratörü devreye almak gerekmektedir. Bunun için main switchboard'a tıklıyoruz. Burada jeneratörü devreye almadan önce stator heat, yani statör ısıtma yapıyoruz. Belli bir süre statör ısıtma yaptıktan sonra jeneratör brake on tuşuna basıyoruz. Burada da göstergelerden belli olduğu gibi jeneratörümüz elektrik üretmeye başlamıştır. Jeneratörümüz elektrik ürettikten sonra ise stator heat'i kapatıyoruz. Dizel jeneratör ikiyi devreye alma ve manuel senkronlama. Dizel jeneratör ikiyi devreye alabilmek için dizel motoru çalıştırmak gerekmektedir. Bunun için kontrol paneline gidiyorum. Dizel jeneratör ikinin motorunu çalıştırmak için öncelikle aynı şekilde dizel motor birde yaptığım gibi ön yağlama işlemi yapıyorum. Belirli bir süre ön yağlama yapacağım. Bu ön yağlama işlemi yani gemilerde yaklaşık üç dört dakika sürmektedir. Ben burada simulator ortamı olduğu için bu işlemi kısa tutuyorum. Sonrasında dizel jeneratör iki başlatma seçeneklerinden manuel alıyorum ve dizel motor ikiyi çalıştırıyorum. Dizel motor ikiyi çalıştırdıktan sonra jeneratörü devreye alabilmek için main switchboard'a gidiyorum. Main switchboard'a gittikten sonra bakın burada voltajım yaklaşık üç yüz doksan seviyelerinde olması gerekmektedir. Şimdi burada jeneratör ikiyi arkadaşlar jeneratör birde yaptığım gibi doğrudan stator heat yapıp jeneratör brake on diyemem. Çünkü benim buradaki jeneratörler arasındaki dizel motorların arasında bir frekans farklılığı vardır. Ve bu frekansları eşitlemek gerekmektedir. Yani ben doğrudan buradan jeneratör brake on dersem benim buradaki iki jeneratör arasında frekans farklılığı olacağı için dizel motorlarda bir yüklenme olur. Dizel motorların stop, stop verir arkadaşlar. Blackout verir. Tüm jeneratörler devre dışı kalır.
Bu durumu yaşamamak için arkadaşlar iki jeneratörümün de frekanslarının eşitlenmesi gerekmektedir. Bu bu frekans eşitlerinde yapabilmek için ortadaki senkronizasyon panelini kullanacağım. Şimdi dizel jeneratör ikiye senkronizasyonu yapmak için öncelikle arkadaşlar aynı şekilde stator heat yapıyorum. Sonrasında burada senkronizasyon seçicim var. Senkronizasyonu manuel mi otomatik mi yapacağımı belirliyorum. İlk etapta senkronizasyonu manuel yapacağım. Buradan manueli seçiyorum. Sonrasında senkronizasyondan hangi jeneratörümü senkronizasyon yapacağını seçiyorum. Şu an ben jeneratör ikiyi senkronize edeceğim. Bunun için ikiyi seçiyorum. Bakın jeneratör ikiyi seçtiğimde frekans göstergem ve senkronizasyon göstergemdeki aynı şekilde e, devir ayarındaki e, ışıklar yanıp sönüyor arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki motorda bir frekans farklılığı var. Bu frekansları ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım. Bunun için de buradaki senkroskopumdan faydalanıyorum. Bu senkroskopundan arkadaşlar buradaki speed adjustment'dan arttırarak ne yapacağım? Buradaki frekans ayarını yapacağım. Bunun için şuradaki speed adjustment tuşlarına kademeli olarak basmam lazım. Bu speed adjustment butonlarına ben ardı ardına hızlı basarsam arkadaşlar doğrudan motor deviriyle arttırdığım için dizel motorunda bir yüklenme oluşur. Bu da motorumun stop etmesine sebep olabilir. Bunu yaşamamak için benim buradaki speed adjustment tuşlarını kademeli olarak basmam gerekmektedir. Örneğin buradaki speed adjustment'ı bir miktar arttıracağım şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ikinci motorumun devrini arttırdım. Bakın bunu kontrol etmek için kontrol paneline gidiyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar motorumun devri ne kadar yükseldi. Yani biz bunu ardı ardına basarsak buradaki motorumuzda ciddi anlamda yüklenmeler oluşabilir. Tekrar main switchboard'a gidiyorum. Şimdi arkadaşlar senkronizasyon yaparken amacımız şu. Buradaki senkroskop panelinden bu yanan ışığın şuradaki çeltikte durması, aynı şekilde frekansımın üstteki frekansla eşitlenmesi. Şu üstteki arkadaşlar birinci jeneratörümün frekansı, alttaki ise ikinci jeneratörümün frekansını ifade eder. Şimdi arkadaşlar kademeli olarak aynı şekilde düşürtürken de arkadaşlar kademe olarak düşürüyorum. Senkronizasyonu düşürüyorum.
Şimdi arkadaşlar buradaki çeltik, buradaki yanan ışık şuradaki çeltiğe geldiğinde bir daha eksiye basacağım ve manuel senkronlama işlemi tamamlanacaktır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki kırmızı ışığı arkadaşlar ne yaptı? Burada yakaladım. Bakın gördüğünüz gibi frekanslarım eşitlendi. Buradaki senkroskopumdan da uygun. Bakın buradaki ışıklar da yanıp sönmeyi kesti. Bu da bize aynı şekilde iki jeneratöründeki frekansın eşitlendiğini ifade ediyor. Sonrasında arkadaşlar ne yapıyorum? Buradan jeneratör break on diyebilirim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci jeneratör devreye girdi. İkinci jeneratör devreye girdikten sonra arkadaşlar burada stator heat'i kapatabilirim. Jeneratör kademeli olarak devreden alınması ve otomatik senkronlama. Şu an gördüğünüz gibi iki dizel jeneratör de devrededir. Bu iki jeneratörden herhangi birini ihtiyaç olmaması halinde devre dışı bırakabiliriz. Bunun için dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır. Jeneratörlerin bir tanesini devre dışı bırakabilmek için jeneratörü kademeli olarak devre dışı bırakmak gerekmektedir. Çünkü senkronizasyonu yapılmış iki dizel jeneratörde yük paylaşılmıştır. Biz jeneratörlerin bir tanesini doğrudan kapatırsak diğer jeneratöre ani yük binmesi oluşabileceği için jeneratöre zarar verebilir. Bunun için ortadaki senkronizasyon switch'imi kullanıyorum. Burada hangi jeneratörü devre dışı bırakmak istiyorsam onu seçiyorum. Örneğin ben dizel jeneratör biri devre dışı bırakmak istiyorum. Bunun için senkronizasyon switch'imi bire alıyorum. Sonrasında Auto Gen Unload and Off'u tıklıyorum. Bakın gördüğümüz gibi dizel jeneratörü biri kademeli olarak devre dışı bırakıyor. Aynı şekilde dizel jeneratör ikiye kademeli olarak bu yükü veriyor. Şimdi otomatik senkronlama yapalım. Otomatik senkronlama yapabilmek için öncelikle jeneratör bir stator heat diyorum. Sonrasında demin ben jeneratör biri kademeli olarak devre dışı bıraktığım için frekanslar eşit. Bunu gösterebilmek için e, jeneratörün frekans ayarını değiştiriyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi jeneratör birin frekansı jeneratör ikiden farklı. Şimdi bu iki jeneratörü se-, otomatik senkronlama yapabilmek için buradan öncelikle senkronlama seçeneğinden auto yapıyorum. Burada zaten jeneratör birim seçili. Sonrasında burada auto senkronizasyon on diyorum ve gördüğünüz gibi frekans eşitlendi ve jeneratör birim de devreye girdi. Sonrasında stator heat'i kapatıyorum ve gördüğümüz gibi jeneratör biri otomatik olarak senkronlayıp devreye aldım. Dizel motor durdurma. Dizel motorları durdurmak için öncelikle jeneratörünün devre dışı bırakılması gerekir. Bunun için örneğin ikinci jeneratörü dizel motorunu durdurmak istiyorum. Burada senkronizasyon panelinden jeneratör ikiyi seçiyorum. Buradan AutoGen Unload and Off'u tıklıyorum. Gördüğümüz gibi dizel jeneratörün ikisi devre dışı kaldı. Şimdi dizel motoru stop ettirebilirim. Bunun için kontrol paneline geliyorum. Kontrol paneline geldikten sonra e, dizel jeneratörün de tabi devre dışı kaldığından emin olduktan sonra stop tuşuna basıyorum. Dizel motorları stop ettirdikten sonra birkaç dakika prelubrication, ön yağlama yapmak önemli. Bunun için prelubrication pump modu start konumunu alıyorum. Dizel motorumun sağlığı açısından bu önemli. Birkaç dakika e, ön yağlama yaptıktan sonra ön yağlama pompasını da kapatıyorum ve dizel motorum e, uygun bir şekilde herhangi bir e, zarar görmeden ve sisteme zarar vermeden kapatılmış oldu. Dizel jeneratör yedekleme. Jeneratörlerden bir tanesinin herhangi bir şekilde devre dışı kalması durumunda sistemdeki elektriğin kesilmemesi için yapılan işlemdir. Örneğin benim şu an şekilde gördüğü gibi dizel jeneratör birim çalışıyor. iki şu an boş konumunda. Şimdi ben e, buradaki dizel jeneratörlerini programlayarak e, herhangi bir şekilde benim buradaki dizel jeneratör birde bir arıza olması durumunda ve bu jeneratörümün devre dışı kalmasında sistemden elektriğin kesilmemesini istiyorum. Bunun için e, dizel jeneratör ikiyi yedekleyeceğim.
Bu işlem için, e, öncelikle şuradan D G Start Selection'da auto konumunu alacağım. Prelubrication Pump modu aynı şekilde auto konumunu alacağım. Bu sayede benim dizel jeneratör iki belli periyotlarda ön yağlama yapılarak her zaman çalışmaya hazır halde bekleyecektir. Sonrasında burada D G Standby Selection, hangi jeneratörü yedeklemek istiyorsam onu seçiyorum. Gördüğümüz gibi arkadaşlar dizel jeneratör iki yedeklendi. Dizel jeneratörümde herhangi dizel jeneratör birde herhangi bir şekilde bir hata olması durumunda ne olacaktır? Şu an dizel jeneratör iki devreye girecektir. İsterseniz bunu bir test edelim. Şimdi diyagramda bir, e, bir e, valfi kapatacağım. Örneğin deniz suyu giriş ve çıkış valfini kapatacağım. Bu sayede, bu sebeple buradaki soğutma sisteminde bir tıkanma oluşacaktır ve dizel jeneratör birim hararet yapacaktır. Evet, buradaki dizel jeneratör birin deniz suyu pompaları giriş ve çıkış valflerini kapatıyorum ve gözlemlemeye başlıyorum. Evet, hararet alma biraz e, zaman alacaktır. Evet. Gördüğümüz gibi arkadaşlar dizel jeneratör biri hararet yaptı. Bakın. Burada gerekli arıza ışıkları yandı. Bakın aynı anda dizel jeneratör iki ne oldu? Devreye girdi. Burada ne hatası verdi? Deniz suyu arkadaşlar bildiğiniz gibi hem yağlama yağını hem tatlı suyu soğuttuğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi yağlama yağı yüksek sıcaklık hatası ve tatlı su yüksek sıcaklık hatası verdi. Bakın burada main switchboard'dan kontrol ettiğimde bakın jeneratör birin devre dışı. Bakın ne olmuş? Hemen jeneratör iki devreye girmiş.
Şimdi burada arkadaşlar bu tip arızalarda alarm confirmation diyoruz. Bakın alarm confirmation deyince alarmı ne yapıyoruz? Sabitliyoruz. Sürekli yanan ve sönen ışığı arkadaşlar sabit hale, hale getiriyoruz. Sisteme alarmı gördüm, arızaya müdahale edeceğim anlamındadır. Buradan diyagrama gidip seawater pompalarını e, açıyorum. Şuradan reset after shutdown diyorum. Reset after shutdown deyince arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi alarmlarım söndü. Sonra arkadaşlar ne yapacağım? Tekrar dizel jeneratör biri çalıştırmak için e, tekrar prelubrication'da bir ön yağlama yapacağım. Sonra ön yağlamayı kapatacağım. Sonrasında tekrar dizel jeneratörü biri çalıştırıp aynı prosedürlere uygun bir şekilde e, tekrar istersem devreye alabilirim ya da hararet yaptığı için biraz bekletebilirim. Bu e, bize kalmış bir olay. Teşekkürler arkadaşlar. Dersimiz bu kadar.